Türkiye'nin başkenti neresi lan?
Hah.
Ne alakası var abi?
Ne alakası var abi diye şehrimiz mi var lan? Başkentimiz Ankara değil mi oğlum?
Abi sen söyledin ya.
Aynen abi.
Ulan sürekli aynı yere çekiyor bizi.
Bir şekilde diyalog da sürüyor. Oğlum nasıl olabilir ya? Sen benim düğünümde konuşma yaptın. Hatta annem hüngür hüngür ağladı. Sen ne dedin de ağladık biz?
Ulan ben kızdan ayrılınca beni teselli ettin ya.
Ya geçen seçim zamanı oturduk, muhabbet ettik. Benim siyasi görüşümü değiştirdi.
Tamam.
Nasıl oluyor bu?
Tamam abi sakin.
Aynen abi.
Bak.
Bak vallahi şimdi zarar vereceğim ha sana. Şimdi gırtlağını sıkarım ha senin.
Bilal tamam abi.
Tamam, tamam, tamam ya. Tamam abi neyse sonuçta bu bizim sekiz yıllık arkadaşımız. Ben ne zaman sıkışsam böyle borç istesem adam sıkıntı yok deyip veriyor ya.
Evet abi tamam ya çok da üstüne gitmeyelim yani. İsmail kral adamdır abi. Öyle değil mi yani? Biri ne zaman benim de canımı sıksa giderim İsmail'e anlatırım. Aynen abi der, bana hak verir.